Bahar inmiş duydun mu? Karanlıklar içinde bir ışık var mor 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 leylaklar.
Bu ikinci kısmının yine aynı nakarata mı dönüyorsun bundan sonra? Bir kısmını böyle söylüyorsun.
Hı hı. Uyan gönlüm hadi perdeni aç, çilen doldu kafesinden kaç. Uyan gel uykundan, dünya aşk görsün. Uyan gönlüm hadi perdeni aç, çilen doldu kafesinden kaç. Uyan gel uykundan, dünya aşk görsün.
Leyleklara geçiyorsun değil mi? Hiç yok bir daha o zaman.
Şimdi olacak herhalde.
Nerede yok mu?
Birazdan şimdi herhalde. Bilmiyorum bakayım şimdi hiç.
Tekrar diyor.
Leylaklar açmış gördün mü?
Dallardan bahar
Dallardan bahar inmiş duydun mu? Karanlıklar içinde bir ışık var mor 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 leylaklar.
Mor mor leylaklar.
Leylaklar açmış gördün mü? Dal arada öyle yapabilirsin. Bahar inmiş duydun mu?
Bak görüyor musun bende nasıl bir müzik kulağı var.
Karanlıklar içinde bir ışık var mor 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 leylaklar. Böyle.
Çok güzel. Çok güzel parça.